Gel Emin. Şöyle geçelim.
Bak, hiç bana özür dile deme Nur. Bak ben doluyum. Öyle böyle değil. Ya senin de kalbini kırarım.
Kır. Ama anneni kırma. Hatta tut kendini, Elmas'ı da kırma. Emin. Elmas değişiyor. Gerçekten değişmeye çalışıyor. O senin bıraktığın, gözü paradan başka bir şey görmeyen kız yok artık karşında.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Hamilelik onu değiştirdi. Sadece hamilelik değil, yaşadıkları da. İster inan, ister inanma. O da bedeller ödedi. Ödedikçe büyüdü. Ders aldı.
Matematikten başka bir şey bilmez. Dolar kuru ya da euro bandıdır onun aldığı ders.
Bana bak, sen bana güvenmiyor musun? Güveniyorsun. Elmas'la neler yaşadığımı, ne kazıklar yediğimi az çok biliyorsun. İnan bana bildiklerinin azı yok fazlası var.
Vardır tabii, olmaz mı?
Buna rağmen sana bütün kalbimle söylüyorum. Ben ablana kefilim. Sen uzaktayken ben hep yanındaydım. Neler yaşadığını, adım adım nasıl değiştiğini gördüm. Ona bir şans ver Emin. Kimse için değilse doğacak yeğenin için, annen için. Lütfen ablana bir şans ver. Hı?
Benim fazla vaktim kalmadı yiğidim. Kızım, kardeşim, kimsesi yok yiğidim. Sizden başka kimsesi yok.
Yiğit, kapıyı çaldım ama duymadın. İyi misin? Bir şey olmuş Yiğit. Söylesene. O adam değil mi? Hı? Yine karşına çıktı değil mi? Hangi yüzle, hangi cesaretle etrafımızda dolaşıyor bilmiyorum. Ama Allah'tan Yaren yok. Bunların hiçbirini görmüyor.
Kızım, kardeşim, kimsesi yok yiğidim. Sizden başka kimsesi yok.
Abi.
Söyle kardeşim.
Söyle Yiğit.
Ben biraz aşağı ineceğim. Çalışayım biraz.
Mert hadi oğlum. Hadi. Hadi bak. Şoför ağaç oldu. Hadi çocuğum.
Anneanne bak anne ne diyor? Ben deyince kızıyorsun da.
<laughs> Ben annenin ağzına şimdi kırmızı biber sürerim.
Kuaförde kırmızı biber var mıdır?
Dillere bir bak şu dillere. Her şeyi de bilir.
Yavrum, çocuk.
Bana mı dediniz?
Evet, sana dedim.
Ben çocuk değilim. Ben Mert'im.
Mert. Mert. Benim adım Harun. Gözlerin babanın gözlerine ne kadar çok benziyor.
Babamı tanıyor musun?
Bak görüyorsun değil mi Yiğit Bey'i? Zahmet edip oğlunu geçirmeye bile inmedi. Bütün gece dolaştı salonda. Odasına gidip uyumadı bile.
Gitme üstüne. Ben dün ağır konuştum. İçine oturmuş belli.
Beter olsun inşallah.
Sen onu bunu bırak da evimizde beslediğimiz şerefsizi düşün.
Ne? Fare gibi giriyor çıkıyor işte odasına. Hissetmiyoruz bile varlığını.
Şimdilik öyle. Bakalım bir baş göstermeye başlasın. Güvenmiyorsun herhalde artık ona.
E bu kimle konuşuyor ya? Mert! Mert!
Arabaya götür.
Ne?
Mert'i hemen arabaya götür.
Mert! Olmaz.
Halacığım, bak hiç değilse bu gece kaldı. Uyanınca beni ara. Dur bakalım. Böyle böyle ikna edeceğiz onu. Üzülme, tamam mı?
İnşallah yavrum, inşallah.
Hadi halacığım, hadi üşüme gir.
Katil. Katil, senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Allah belanı versin. Katil! Senin burada ne işin var? Allah belanı versin.
Anne yapma.
Sen benim kardeşim.
Anne, anne.
Senin burada ne işin var ha? Allah senin belanı.
Anne dur. İmdat! Yapma anne.
Allah belanı versin.
Yiğit!
Sen nereden çıktın? Parçalarım ulan seni. Öldürürüm seni.
Yardım edin!
Öldürürüm. Duydun mu beni? Senin burada ne işin var? Allah belanı versin. Senin burada ne işin var?
Yardım edin anne!
Seni parçalarım, nereden çıktın sen? Kardeşimi öldürdün sen benim. Allah belanı versin.
Aytül Hanım! Aytül Hanım durun!
Öldürürüm. Kardeşimi öldürdün.
Durun!
Öldürürüm seni.
Aytül Hanım yapmayın!
Öldürürüm, bırak.
Adam iyi değil.
Allah belanı versin.
İclal götür, götür onu.
Öldüreceğim seni. Kardeşimi öldürdü benim. Bırak! Gel. Bırak. Bırak, sen nereden çıktın?
İyi misiniz? Nefes alın.
Katil! Katil!
Teyze.
Yiğit. Yiğit, ben bunu öldürürüm. Bunun burada ne işi var Yiğit? Ben bunu parçalarım.